Bey, İzmir'de bir avukat biliyorsunuz dün televizyondaki haberlerde bu biletin buruşturulduğunu, yıkandığını, daha doğrusu buruştuğunu ve üzerindeki rakamların bir bölümü silindiğini iddia ediyor.
Efendim, dün akşam.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla ben de oynamış hani yabancı müşterim olabilir. Burada oynayıp da gitmiş olabilir. Zaten son dönemlerde yani bu kadar uzamasında bizler de bazı şeyleri kayboldu mu, yıkandı mı? Çünkü evimizde herkesin başına gelen bir olay.
Bu kağıtlar sorunu duyarlı kağıtlar, ısıya
Isıya duyarlı termal kağıtlar ıslaklıkta ve sıcakta çok çabuk üzerindeki rakamlar silinebiliyor. Fakat ondan ötesini bu bilete bakarak bulunabilir mi, bulunamaz mı onu Milli Piyango İdaresi'nin tespit edeceği bir konum. Bizler bir şey diyemiyoruz bu hususta.
Peki talihlinin varsayalım böyle olduysa nasıl değerlendirirsiniz onu?
Valla eğer bu kendisine çıkıp da bu normal bir durumsa ki olabilir, yıkanabilir, bulunursa parası çarçur olmasın, herhangi bir şekilde incelensin, bu kendisine iade edilsin. Ben bunu isterim. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Asılsız ihbarlar geldiğini, bunlara dikkatli olmamızı, duyarlı olmamızı söylediler bize. Yapacağımız işlerden bahsettiler sadece, başka bir şey yok.
İkramiye talep etmek için bayiden alınan biletlerin tam olması biraz şarttır.
Evet.
Yırtık bozuk biletlere ikramiye ödeme. Daha önce karşılaştınız mı böyle bir şeyle?
Şimdiye kadar hiç karşılaşmadık.
Yani böyle bir bozuk bilet.
Çok değişik yani küçük ikramiyelerde adam 10 lira 5 lira alacaktır. Yırtıkmışızdır. Yani onda bir şey sakınca yoktur ama bu çok büyük bir olay. Onu Milli Piyango İdaresi'nin ne şekilde araştırıp ne şekilde ortaya çıkaracak konusunda onlar yetkilidir. Bizler bir şey yapamayız. Yani bir söyleyeceğimiz bir şey yok, bildiğimiz bir şey yok. Arkadaşım şu biletin geçmiyor.
Talihsizlik değil mi abi?
Bozmuşum.
Tekrar.